Arkadaşlar merhabalar. Dünyanın en önemli iki tane yatırım aracı vardır. Birincisinden size bahsedeceğim. İkincisini de başka bir videoda söyleyeceğim. Çünkü aynı videoya sığmıyor. Geçen günde bir video çekmiştim. Dolar, altın ve mevduat diye. Arkadaşlar dolardan, altından, mevduattan hiçbir zaman zengin olamazsınız. Servet sahibi olamazsınız. Dünyada da böyle bir örneği yoktur, olmamıştır. Bu örneklerle, bu bilgilerle size bunları aktarıyorum. Siz hiç altından, e, altın tuttu diye, dolar tuttu diye zengin, servet sahibi olmuş dünya zengini gördünüz mü? Göremezsiniz. Ama arsa aldı diye dünyada birçok örneği, birçok zengin ve servet sahibi milyoner insan görürsünüz. En önemli yatırım aracı da arsadır. Ama şu bilgiyi de vereyim. E şimdi insanın elinde siz altını neden tutuyorsunuz veya doları neden tutuyorsunuz? Ben size söyleyeyim. E, paranız enflasyona karşı erimesin diye. Ama şu bilgiyi de bilmeniz gerekiyor. E, bunları alıyorsanız enflasyon şu anda çok yüksek. Şu anda enflasyona karşı bile korumuyor sizi. Onu çok net söyleyebilirim. E, resmi enflasyon yetmiş, gayri resmisi daha da fazla biliyorsunuz. Ama şu çok önemli. Bunu böyle rahat rahat söylüyoruz ama şimdi adamın elinde e, arsa alacak parası yok. E, ne yapacak? Tabii ki bunu alacak. Bunu çok altını çizerek söylüyorum. Şimdi senin elinde arsa alacak para yoksa e, tabii ki altın alacaksın veya dolar alacaksın. Buna bir şey demiyorum. Altın, e, arsa alacak paran varsa mutlaka arsa almalısın arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Dünyanın en önemli yatırım aracıdır. Sorularınız varsa bana yazın. Teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğenip kaydedip beni takip etmeyi de unutmayın.